Havaların temiz ve serin olduğu İsviçre Alplerinin yükseklerinde, doğanın kucağında Heidi adında mutlu bir kız yaşarmış. Heidi, doğanın güzellikleriyle çevrili bu yerde her gün yeni bir macera yaşarmış. Pembe yanaklı, parlak gözlü Heidi, keçisi Kartopu ile çayırlarda oynamayı çok severmiş. Kartopu ile geçirdiği zamanlar onun en mutlu anlarıymış. Güneşli bir öğleden sonra özel bir ziyaretçi gelmiş. Bu ziyaretçi Heidi'nin hayatını değiştirecekmiş. Adı Clara'ymış ve şehirden dağlarda kalmaya gelmiş. Clara, büyük şehirden gelen bir misafirmiş. Nazik gülümsemesi ve kibar bakışlarıyla Clara, Heidi'den farklıymış. Ancak bu farklılık onların dostluğuna engel olmamış. Tekerlekli sandalye kullanıyormuş ve Heidi gibi tarlalarda koşamıyormuş. Ama bu Clara'nın doğanın tadını çıkarmasına engel değilmiş. Ama farklılıklarına rağmen iki kız hızla arkadaş olmuşlar. Birbirlerine olan sevgileri her geçen gün daha da artmış. Enerji dolu Heidi, dağlara olan sevgisini Clara ile paylaşmış. Clara, Heidi'nin doğa sevgisinden çok etkilenmiş. Oyuncu dağ keçilerinin hikayelerini anlatmış ve ağaçların arasından esen rüzgarın şarkılarını söylemiş. Clara, bu hikayeleri dinlerken kendini masal dünyasında gibi hissetmiş. Clara da karşılığında kalabalık caddeleri ve büyük tiyatrolarıyla dolu şehir kitaplarını ve hikayelerini paylaşmış. Heidi, şehir hayatının büyüsüne kapılmış. Günler haftalara dönüşürken Heidi ve Clara ayrılmaz olmuşlar. Her anlarını birlikte geçirmişler. Öğleden sonralarını kır çiçekleriyle kaplı çayırlarda piknik yaparak geçirirlermiş. Bu anlar onların dostluğunu daha da pekiştirmiş. Heidi her bir çiçeği gözlerindeki ışıltıyla isimlendirerek gösterirmiş. Clara bu bilgileri büyük bir ilgiyle dinlermiş. Clara etrafındaki güzelliğe sevinçle dolu kalbiyle dikkatle dinlermiş. Her çiçek, her ağaç onun için yeni bir keşifmiş. Kahkahaları aralarındaki büyüyen bağın kanıtı olarak dağlarda yankılanırmış. Bu kahkahalar dostluklarının en güzel ifadesiymiş. Birçok yönden farklı olsalar da Heidi ve Clara etraflarındaki güzelliğe ve arkadaşlığın basit sevinçlerine olan ortak sevgilerinde ortak bir zemin bulmuşlar. Bu ortak zemin onların dostluğunu daha da güçlendirmiş. Birbirlerinden öğrenmişler. Farklılıkları yalnızca bağlarını güçlendirmiş. Her yeni gün yeni bir ders ve yeni bir macera getirmiş. Dağlar, paylaşılan kahkahaların, fısıldanan sırların ve dağ yamaçlarındaki Edelweiss gibi çiçek açan bir dostluğun oyun alanı haline gelmiş. Bu dostluk, dağların kalbinde ebediyen yaşayacakmış.
Bir gün tepeleri keşfederken Heidi dar, dolambaçlı bir patika keşfetmiş. Bu patika ağaçların arasında kayboluyormuş ve sanki onları bilinmeyen bir maceraya davet ediyormuş. "Bak Clara" diye bağırmış Heidi, gözleri heyecanla parıldayarak. "Bu yolu daha önce hiç görmemiştim. Bakalım nereye çıkıyor?" Clara da Heidi'nin heyecanını paylaşmış ve birlikte bu gizemli patikayı keşfetmeye karar vermişler. Maceracı Clara da kabul etmiş. İkisi de bu yeni maceraya atılmak için sabırsızlanıyormuş. Heidi, Clara'nın tekerlekli sandalyesini patika boyunca dikkatlice itmiş, heyecanları her dönüşte artmış. Her adımda yeni bir keşif onları bekliyormuş. Yol onları dağların derinliklerine götürmüş, hava çam iğnelerinin ve nemli toprağın kokusuyla dolmuş. Ormanın derinliklerinde kaybolmuşlar. Güneş ışığı yaprakların arasından süzülerek orman tabanında değişen desenler oluşturmuş. Bu manzara onları büyülemiş. Daha ileri gittikçe patika dikleşmiş ve Heidi, Clara'nın tekerlekli sandalyesini itmek için tüm gücünü kullanmak zorunda kalmış. Ama pes etmemişler. Birlikte her zorluğun üstesinden gelmişler. Birbirlerini cesaretlendirmişler, kahkahaları sessiz ormanda yankılanmış. Bu anlar onların dostluğunu daha da pekiştirmiş. Aniden patika güneş ışığıyla yıkanan gizli bir çayıra açılmış. Bu çayır sanki bir masaldan çıkmış gibiymiş. Yosunlu kayalardan aşağı akan bir şelale, kristal berraklığında bir havuz oluşturmuş. Bu manzara karşısında büyülenmişler. Daha önce hiç bu kadar güzel bir yer görmemişlerdi. Bu anı ölümsüzleştirmek istemişler. Heidi ve Clara hayranlıkla nefes nefese kalmışlar, kalpleri merakla dolmuş. Bu anı paylaşmak onları daha da yakınlaştırmış. Öğleden sonrayı büyülü çayırı keşfederek geçirmişler, kahkahaları şelalenin sesiyle karışmış. Bu anlar onların hafızasında sonsuza dek kalacakmış. Güneş dağ zirvelerinin altına batmaya başlayınca, gökyüzünü turuncu ve mor tonlarında boyayınca, Heidi ve Clara geri dönme zamanının geldiğini anlamışlar. Bu büyülü günün sonuna gelmişler. Ama geri dönmek için döndüklerinde dehşet içinde patikanın kaybolduğunu keşfetmişler. Panik onları sarmış, kaybolmuşlardı. Bu durum maceralarının en büyük sınavı olacaktı. Heidi, tanıdık yolu ararken gözlerinde korku bulutları belirmiş. Ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissediyormuş. "Endişelenme Clara" demiş, cesur görünmeye çalışarak. "Geri dönüş yolunu bulacağız. Birlikte başarabiliriz." Ama Heidi içten içe midesinde bir endişe düğümü hissediyormuş. Her adımda bu düğüm daha da sıkılaşıyormuş. Daha önce çok misafirperver olan orman şimdi karanlık ve tehditkar görünüyormuş. Ağaçların gölgeleri uzun ve korkutucuymuş. Gece yaklaşıyor ve hava soğuyormuş. Soğuk rüzgar kızların tenine işliyormuş.
Clara korkusuna rağmen Heidi'yi rahatlatmaya çalışmış. Birlikteyiz, bu yüzden güvendeyiz demiş. Sadece sakin kalmamız ve düşünmemiz gerekiyor demiş. Sesi hafifçe titreyerek paniklemeden bir çözüm bulabiliriz. O yönden geldik. Hatırlıyor musun? Clara bir an için yönlerini hatırlamaya çalışmış. Kayıp patikaya rastlamayı umarak içgüdülerini takip etmişler. Her adımda umutlarını taze tutmaya çalışmışlar. Ama her dönüş onları ormanın derinliklerine götürüyormuş gibi görünüyormuş. Ağaçlar daha da sıklaşıyormuş. Orman zemini giderek engebeli hale geliyormuş. Bu da tekerlekli sandalyeyi itmeyi zorlaştırıyormuş. Clara, Heidi'ye yardım etmek için elinden geleni yapıyormuş. Yorgunluk başlamış ve Heidi'nin gözlerinde yaşlar birikmiş. Ne yapacağız diye sormuş. Ya sonsuza dek burada mahsur kalırsak diye ağlamış. Korku ve çaresizlik içinde kalmış. Arkadaşının üzüntüsünü gören Clara derin bir nefes almış ve Heidi, bana bak, biz bir takımız, unuttun mu? Bunu birlikte çözeceğiz demiş. Birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz. Clara'nın sözleri soğuk bir gecede sıcak bir battaniye gibiymiş. Heidi'nin içini ısıtmış. Heidi gözyaşlarını silmiş, kararlılığı geri gelmiş. Haklısın Clara, demiş. Engellerde birbirlerine yardım ederek ve moralleri bozulduğunda birbirlerini cesaretlendirerek aramaya devam etmişler. Her adımda birbirlerine destek olmuşlar. Sonunda güneşin son ışınları kaybolurken tanıdık bir işaret görmüşler. Parıldayan şelale. Bu doğru yolda olduklarının işaretiymiş. Rahatlama üzerlerine sıcak bir dalga gibi yayılmış. Nihayet doğru yolda olduklarını anlamışlar. Gizli çayıra geri dönüş yolunu bulmuşlardı. Bu onların kurtuluşuymuş. El ele, kalpleri onları karanlıkta yönlendiren arkadaşlıkları için minnettarlıkla dolu bir şekilde açıklığın kenarına doğru ilerlemişler. Bu deneyim, dostluklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlamış. Evet sevgili minikler, masalımızı beğenmeyi ve destek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.